Değerli Divan Başkanım, değerli üyeler, Sayın Yönetim Kurulu, değerli divan üyeleri ve bizleri televizyon başından seyreden değerli, çok kıymetli Galatasaraylılar, herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün tarihi bir divan yapıyoruz. Tarihi divan dememin sebebi şu: Galatasaray'da aslında yazılı olmayan, daha önceki konuşmalarımda da belirttiğim kurallar vardır. Onların silsilesi vardır. Galatasaray nezaket içerisinde ama bir hiyerarşi ile birliktelik kurar ve kültürü de buradan gelir. Ben bugün e, çok heyecanlıyım. Çünkü eskilerin tabiriyle rahle-i tedrisatı gördüğüm kişiler tam da karşımda oturuyorlar. Tarihi bir divan dememin sebebi bu. Galatasaray'ın ne olduğunu anlatan, Galatasaray'da Galatasaraylılığın nasıl yaşanması gerektiğini anlatan, biraz önce bahsettiğiniz Hasnun Galip Sokağın sol tarafındaki kırmızı suni derili koltuklarda nasıl oturup ayağa kalkacağınızı bizlere öğreten değerli büyüklerimiz buradalar. Ben onları özellikle saygı ve sevgiyle bir kez daha selamlamak istiyorum.
Ben özellikle kuvvetli bir alkış rica ediyorum.
Hoş geldiniz. Eski deyimiyle şube kaptanım olan Semih Haznedaroğlu, ben sporcuyken Semih abi bizim şube kaptanımızdı. Ee, ben kendisiyle bir sporcu yönetici olarak çok görüştüm. Ee, bize hakikaten büyük katkılar ve Galatasaray'da nasıl forma giyilmesini öğreten bir kişilik ve kimliktir. Semih abi, ben bir kez daha bize Galatasaray'ı öğrettiğiniz için size şükran ve minnetlerimi sunuyorum. Sağ olun. Sağ olun. Divan üyelerimiz ayrı kıymette. Ee, onların da çok büyük emeği var ve divan adabını da bize öğrettiler. Ee, dolayısıyla ben bugüne kadar görev yapan tüm divan üyelerimize de teşekkürü bir borç bildiğimi buradan sizlere iletmek istiyorum. Biraz önce e, bir e, bizi üzen ama aslında e, ne olduğunu çok anlayamadığımız için gelişen bir olay konusunda da ben e, hem benim kıymetli dostum hem bir Galatasaray Başkanı olarak Sayın Mehmet Cansun'dan da bir özür diliyorum. E, ben sizin bu konulara e, kaprisle yaklaşmayacağınızı ve ne kadar iyi Galatasaraylı olduğunuzu yaklaşık elli beş senedir dostluğumuza binaen gayet iyi biliyorum. Ama incinmemenizi rica ediyorum çünkü bu divanın organize ettiği bir konu değil. Aydın Bey'in özellikle kendisi kendi iş alanında yapmak istediği bir etkinlikmiş. Ben Aydın kardeşimle de görüştüm. Bazı e, zamanlarda böyle insan bahtsız bedevi gibi olur. Onun üstüne e, yıkılan bir şey ama ben özellikle sizden hem e, özür dileyerek kırılmamanızı rica ediyorum. Hem Aydın kardeşimin de bunu bir an önce telafi edeceğini de umuyorum ve e, kendisinden de rica ediyorum.
Yönetim kurulumuzun e, Mali Genel Kurulu hakikaten diğer kulüplere örnek verecek şekilde gelişti ve e, hepimiz belki de çok uzun senelerdir görmediğimiz bir birlik ve beraberlik içerisinde ibra edilen bir yönetim ile yola devam ediyoruz. Ben yönetim kurulunun yaptığı fedakarlık ve çalışmalardan ötürü kendilerinin e, hem önümüzdeki süreçte moral olacak bu destekten ötürü ve yaptıkları çalışmalardan ötürü teşekkürü bir borç biliyorum. Ancak şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ee, bize bir kulüp sever, Galatasaray sever, gönlünde Galatasaray yaşatan e, bir hayırsever tarafından verilen üç tane evin ipoteklenerek borç almak için ipoteklenmesi konusu da dahil, neredeyse Galatasaray'ın tüm mal varlıklarının kullanımı kendinize, kendilerine verildiği için ben kayda geçsin diye söylüyorum. Bir kez daha üzerinizdeki yükün çok büyük olduğunu ve vebalin çok büyük olduğunu sizlere hatırlatmak istiyorum. Çünkü Galatasaray'ın bugüne kadar birikmiş tüm gayrimenkulleri, varlıkları artık sizlerin elinde. Dolayısıyla bizim namusumuz sizlere teslim. Ee, ama her Galatasaraylı gibi hepimiz teker teker e, bu projeleri ve yaptıklarınızı çok yakinen takip edeceğiz. Zaman zaman eleştiriler olacak. Ama biraz önce değerli e, bir büyüğümüzün Galatasaray Dernek, Derneği'nin e, divan kurulu üyesinin söylediği gibi bizde Ziya Gökalp de var, Tevfik Fikret de var, Nazım Hikmet de var. Zaten bizim rengimiz bu. Onun için Galatasaray bir eleştiri yeridir. Eleştirilere tahammül etmemiz gerekir. Yeter ki art niyetli olmasın. Biz renkli bir kulübüz. Sarıyla kırmızıyı yan yana koyan belki de en nadir ve en nadide kulübüz. Ama eleştiririz. Siz bu eleştirilere mutlaka tahammül edeceksiniz. Biliyorum yönetmek çok zor. Zaman zaman eve gittiğinizde siz ne yapıyorsunuz ya deli misiniz diyen aile fertleriniz var. Onlara rağmen siz bu işi yapıyorsunuz. Sizleri eleştirmek de çok kolay değil ama mevzu bahis Galatasaray olunca biz de bunları yapmak zorunda kalıyoruz. Ee, başkan, değerli başkan, e, Kulüpler Birliği toplantısı e, ve peşinden oluşacak Türkiye Futbol Federasyonu ile yapılacak koordinasyon toplantısına yetişti. E, aslında olmayan bir yere gidiyor. Ne anlamda söylüyorum? Çünkü Türkiye'de Futbol Federasyonu aslında yok. Şimdi onlar söylese ceza alırlar. Yöneticilerimiz söyleseler ceza alır. Ben kulüp yöneticisi, e, bir üyesiyim. Dolayısıyla yok hükmünde bir yere gittiler. Allah kolaylık versin. Çünkü duvarla sohbet edecekler. Çünkü futbolla alakası olmayanlar futbolun içerisinde yönettiklerini zannettikleri bir varlık olarak orada duruyorlar. Ama bizim için yok hükmündedirler. Türkiye'de Türk futboluna yaptıkları hiçbir katkı olmadığı gibi adeta kulüpleri sürekli olarak ceza üzerinden sağmak üzere orada oluşmuş bir heyet var.
Yani kulüp resmi sitesinden açıklama yapılan bir yerde kulübün başkanına hem hak mahrumiyeti hem para cezası. Kulübün yöneticisine hem hak mahrumiyeti hem para cezası. Futbolcuya, teknik direktöre sürekli hak mahrumiyeti, para cezası verenlerden şunu öğrenmek istiyorum. Bu adamlar acaba niye konuşuyor? Bu sporcular acaba niye konuşuyor? Bunlar niye çileden çıktılar? Esas hak mahrumiyeti verilmesi gerekenler tam da Riva'da oturulan, oturanlardır. Bunu da buradan sizlerle paylaşayım. Saatin geç olması ve Sayın Başkan'ın e, daha önce ikazına uymak istiyorum. Çünkü teknik sebeplerle arkadaşlarımız, televizyondaki arkadaşlarımızın beşte salondan çıkması lazım. Kısa bir, kısa bir hatırlatma yapacağım. E, aslında bunun da divan kayıtlarında bulunmasını istiyorum. Onun için e, bu konuşmayı, bu konuyu gündeme getireceğim. Efendim, medyada biliyorsunuz çokça yer aldı. Hepimizin de o dönem ilgisini çekti. Ama biz her şeyi depremde dahil olduğu gün yaşayıp sonra unuttuğumuz için e, bu konuyu unutmak üzereyiz veya unutturulmak üzere bu konu bize. Bu nedir? yirmi bin adet kayıp malzememiz vardı. Bunun içinde formalar var, tozluklar var, e, eldivenler var, bir sürü şey var. Bu konuyla ilgili uzunca süredir yargılama sürüyor. Üzerindeki gizlilik kararı kalktığı için aslında ben de olan, takip ettiğim, bende olan ve ilgili hukuk e, bürosuyla görüştüğüm, bir önceki yönetimde bu işi takip eden ve hukuktan sonra sorumlu yönetim kurulu üyesi olan değerli Rezan kardeşimle de yaptığım görüşmelerde bende bir şüphe belirdi. Bu dosya sadece görüşüldüğü yerde değil, sanki içimizden de kapatılmak isteniyor. Eğer kulübümüzün bir menfaati varsa, şimdi burada her şeyi açık açık söyleyemeyeceğim çünkü açık bir yayın yapıyoruz. Ee, kulübüme zarar verecek hiçbir şeyi ben konuşmam. Ancak soruşturma bürosunun, soruşturma bürosunun zabıtları burada, yani savcılık. Bakırköy on dördüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nin duruşma zabıtları da burada. Nedense yirmi, iki bin yirmi birin Temmuz'unda başlayan bu iş yine bizim avukatlarımız tarafından e, gizlilik kararıyla yöne, e, yürütülmeye çalışılmış. Benim de aklıma şu geldi. Belki kulüpte önemli çalışanlara da ucu değecektir. Yarın öbür gün başka sıkıntılar çıkacaktır. Dolayısıyla bu işi bir şekilde kendi içimizde de çözebiliriz diye gizlilik kararı aldırmış olabilirler diye düşündüm. Ee, ama konu pek de öyle değil. Bu kadarını söyleyeyim, ötesini söylemiyorum.
Ee, iki bin yirmi birde aslında bu Ünal abi döneminden beri, değerli Ünal Aysal Başkan'ın döneminden beri gelen bir hadiseymiş. Onu da bu davadan değil, araştırdığım için öğrendim. Ee, bir önceki Burak e, Bey'in, Sayın Burak Başkan'ın yönetiminde ilgili yönetim kurulu üyesi depolarda sayım yapmaya karar veriyor. Sebebi ne? Kendisine çünkü bizim storların yöneticiliği veriliyor o ilgili kişiye, ilgili yöneticimize. Bunun için de depolara girdiğinde aslında bütün malzemelerin yerlerde son derece düzensiz, deponun depoluktan çıktığını görüyor. Ve malzeme sayımı yapmak için barkodları kullanmaya çalışıyor. Barkodlardan da gerektiği gibi faydalan-, faydalanamadığını görünce bunu bir özel şirkete, bu işi yapan parakendicilikteki özel bir şirkete e, veriyorlar. Bir sayım yapın diyorlar. Malzemeler eksik çıkıyor. Niye eksik çıktığını bulmak için kameraları kontrol edelim diyorlar. Çünkü hepinizin bildiği gibi depolarda kameralar var. Fakat ne hikmetse malzemeleri gören kameralar arızalıymış. Herhalde rutubet aldı onlar. Tavanda ama rutubet almışlar. Ya da kedi girdi trafoya. Şimdi kediyi oradan çıkaracağız da bir kuyruk var o içeride, bir kuyruk. O kuyruğu ne yapacağımıza hep beraber karar vereceğiz. Suçlanan arkadaşlar, burada isimleri var ama ben arkadaşlarımıza fazla buradan da ilanen duyurmak istemiyorum.
Lütfen.
Suçlanan arkadaşlarımız var. Suçlanan arkadaşlarımız şöyle bir şey söylüyorlar. Ya bizi suçluyorsunuz da diyorlar. E iyi de akses, bizim oraya girişimiz yok ki diyorlar. Mesela suçlananlardan bir tanesi o zamanki otobüs şoförü. Çünkü otobüsün altındaki bagajında yine o dönemki yöneticimizin ifadesiyle söylüyorum iki yüz bin euroluk malzeme var. Otobüste şimdi ben bu işi çok uzun seneler yaptım. Ben bu işi çok uzun seneler yaptığım için otobüsün bagajında ne olması gerektiğini bilirim. Bu olmaması gereken bir şey. Olmaması gereken sayıdaki malzemenin niye orada olduğunu sorunca ya işte formalar bazen eksik geliyor, değişiyoruz filan diyorlar. Değerli divan üyeleri, biz maçlara giderken üç tane forma alırız. Her ihtimale karşı bir de forma rengi değişebilir diye aslında olmaz ama yine de bir iki takım daha forma koyarız. Ama dönüşte bunların hepsi tesise bırakılır. Otobüste taşınmaz. Ve ne hikmetse bu otobüs şoförümüz idari personel olarak gözüküyor ve ulaşım koordinatörü olarak gözüküyor. Bizim kayıtlarımızda otobüs şoförü olarak da gözükmüyor.
Bahsedilen miktar yirmi bin olarak geçmesine rağmen o dönemki yönetimdeki arkadaşlarla konuştuğum sadece diyorlar beş bin tanesini tespit edebildik. Bunlardan da elli dört adedini sadece geri alabildik. Aslında bu işin, bu işin çıkışı da enteresan. Ee, ilk ismi geçen arkadaşımız Antalya'da bir arkadaş. Ona baskın yapıyorlar veya soruşturmaya aldıklarında, çünkü onun elinde e, tozluk imzalı eldiven, hani daha iç şeyler, e, forma değil. Ben diyor müze yapmak istiyordum diyor. E, hakikaten çok güzel Sami abi. E, hakikaten çok güzel. Bizim müzemiz yok demek ki. Antalya'daki arkadaş müze yapmak istiyor. Sonra telefon tapeleri vesaire bunları ta- takip ediyorlar. E, görüyorlar ki devamı da var. Ve devam ettiklerinde karşılaştıkları konu kulüp çalışanlarından bazılarının yine telefon trafiğinden tespit ediyorlar. Kayıtlara bakıyorlar. Devam edilen e, bu süre gelen hadisede o bahsettiğim şoförün eşinin, size tam da ismini söyleyeyim ama tam ismini söylersem belki hukuki bir şey olur.
E, bence isim isim vermeyin.
Şöyle söyleyeyim, kelepir nokta bilmem ne diye başlayan bir sitede bizim malzemelerin satıldığı tespit edilince, ya bu kim diyorlar, o söylediğimiz şoförün eşiymiş, onun vasıtasıyla satılıyormuş. Yani burada daha başka bir sürü belge var. Çok uzatmayayım. Öyle, öyle bir işin içindeyiz ki rahmetli Demirel benim de çok sevdiğim birisiydi. Ee, deprem hocaları çok e, depremle ilgili teknik bilgiler veriyordu. Bütün salonda uyuyordu. Kendisi de o dönem Cumhurbaşkanı. Ben de birlikteyim. Baktı herkes uyuyor. Çıktı. Dedi ki sağa baktı, sola baktı. Her zamanki gibi Allah rahmet eylesin gerdanını kırdı. Demek ki neymiş dedi. Türkiye'nin altı cıvıkmış dedi. Herkes güldü, uyandı. Niye cıvık olduğunu anladılar. Bizim de demek ki neymiş? Biz soyulmuşuz. Dolayısıyla değerli yönetim, benim çok kıymetli dostlarım, arkadaşlarım, bizim hukuk kurulunun davalara niye girmediğini bana birisi izah etmeli. Dışarıdan bir avukatlık bürosuyla bu işi götürmeye çalışıyoruz ve o arkadaşlar çeşitli tehditler alıyorlar. Onları da gittim buldum, onlarla da konuştum.
Çünkü bu iş bildiğiniz bir iş değil. Bu işin ucu başka yerlere uzanıyor. Bu işin ucu başka taraflarda, başka ceplere ve başka e, mecralara gidiyor. Lütfen, lütfen sizden ricam en azından bizim hukuk kurulumuz, bizim avukatlarımız, avukatlarımızın ismini de burada zikretmek istemiyorum. Bu konunun takipçisi olsunlar. Siz de bizim teslim ettiğimiz Galatasaray'ın teslim edilen mallarına hukuk kurulumuz vasıtasıyla lütfen sahip çıkın. Ben herkese tekrar tahammülünüz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Başkan, teşekkür ediyorum.